Yine aynı şey mi? Gruba yaz reis. Şu anda hiç kimse yok. Şu an evet. Çocuklar hadi, hadi, hadi biraz çabuk, biraz çabuk. Hadi canınızı yiyeyim, hadi. Çabuk. Bu arada Simgeciğim uzun zamandır seni görmüyorum. Uzun zamandır demiyorum. Babana gıcık olduğumu daha önce söylemiştim. Bunu unutmayalım. Bahar'cığım senin için de aynı şeyler geçerli. Selamımı söyleyin. <laughs> Evet, evet. Hadi çocuklar biraz daha hızlı. Şu aynen Alperen'cim. Vicdansız tosbağalar. Aynen. Ya zaten ben şimdi böyle konuşamayınca anlatmak zor geliyor bana. Şimdi siz karşımda olacaktınız, size takılacaktım. Vicdansız tosbağalar diyecektim. <laughs> Evrimcim Cafer'den bahsetmeyelim. Evet.
Başla.
Evet çocuklar, bu soruyu herhalde üçüncü kez anlatıyorum. Olsun, yapacak bir şey yok. Dediğimiz gibi X ve Y tellerinin O noktasında oluşturdukları manyetik alanların şiddeti sıfırmış. O halde bunlar birbirine eşittir manyetik alanları. Çok uzatmayacağım çünkü bayağıdır bu sorunun üzerinde duruyoruz. Buradan formülleri yazıyoruz, birbirlerine eşitliyoruz. Gerekli değerleri birbirine yazdığımız zaman, yerine yazdığımız zaman Ix bölü Iy oranı 2 bölü 9 olarak bulunur diyoruz. Bu soruyu geçelim lütfen. Evet. Şimdi bu soru çok güzel bir soru çocuklar. Mükemmel bir soru. <clears throat> Yani şöyle söyleyeyim size. Çıkarsa böyle soru çıksın. Ki şu anda soru sayısı biliyorsunuz öyle çok fazla değil. Yani iki şeyde de çocuklar iki sınavda da hem TYT hem AYT'de topu topu 21 tane fizik sorusu çıkıyor. Onun için sevgili dostlar biraz daha fazla soru sorulması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah bu videoyu böyle yetkili birileri de seyreder, bizim bu dileğimizi de düşünürler diyelim. Şimdi burada çocuklar bir akım geliyor. Buradan akım ikiye ayrılacaktır. İki kola ayrılacaktır. Acaba nasıl ayrılacaktır? Bunu şimdi yapacağız. Şimdi hatırlıyorsanız size defalarca söyledik. R yani bir iletkenin direnci Rho L bölü A. Yani öz direncine, uzunluğuna ve kesit alanına bağlı olduğunu ne yapmıştık? Size defaatle söylemiştik. Şimdi çocuklar bu aynı tel olduğu için zaten bu maddeler için ayırt edici özellik bu rho öz direnç. Bu her yerde aynı. Zaten aynı tel olduğu için kesit alanı da aynı. Biz neye bakacağız? Uzunluğa bakacağız. Şimdi şuraya A noktası diyorum. Şuraya da B noktası diyorum. Dikkat ederseniz AB arasında şöyle çizersem 1, 2, 3 uzunluk var. Diğer AB arasında ise 1 uzunluk var. O zaman ben şu üst taraftaki dirence 3R, alt taraftaki dirence de R diyebilirim.
Anlaştık mı? Bak bu çok güzel bir soru. Üst taraftaki direncin, şuradaki direncin tamamına uzunluğundan dolayı 3R diyorum. Şuradaki direncin uzunluğundan dolayı da R diyorum. Formül gereği. Şimdi AB noktaları çocuklar şöyle bakın, AB bir yerde 3R var, bir yerde R var. Bu noktalar birbirine bakın şu telle şu tel birbirine ne? Paralel. Paralel olduğu için paralellerin nesi aynı olmak zorunda? Hep diyorum. Potansiyelleri birbirine eşit olmak zorunda. Yani serilerin akımı, paralellerin potansiyeli. Bu kadar. Yani birçok şeyi bunlarla yapıyoruz. Bu bilgilerle yapıyoruz. O zaman buradan şu üst taraftan yani direnci 3R olandan I akımı geçecektir. Direnci R olandan da 3I akımı geçecektir. Yani 3IR, 3IR potansiyelleri ne olsun? Eşit olsun. Yani buradan 3I, buradan da I akımı geçecektir. O halde çocuklar buradaki O noktasındaki manyetik alanın şiddetini bulmak için aynen yazıyorum. B eşittir K 2pi, aslında bunları yazmama gerek yok ama yazıyorum neyse, bölü yarıçapı R. Şimdi dikkat ederseniz bu I yazdığıma göre şunu yazdım. Kaçta kaçı? 3 bölü 4. 3 bölü 4. BO, O noktasının manyetik alanı diyelim. Diğerini yazıyorum. K, 2, Pi çocuklar. Bu sefer Pi yazıyorum. Bölü R. Şimdi bu çemberin kaçta kaçı? 4'te 1'i. 1 bölü 4. Dikkat ederseniz 6 bölü 4, 6 bölü 4 şeklinde ne yaptı? Geldi. O zaman demek ki O noktasında çocuklar meydana gelen manyetik alanın şiddeti neymiş? Sıfırmış. Çok güzel. Bakın şu kısmı tekrar ediyorum. Üst taraftan gelen, yani şuradan şu isimlendireyim. X, Y teli diyeyim. X teli, Y teli diyeyim. X telinden gelen çarpı yapıyor. Dikkat ederseniz çarpı. Y telinden gelense nokta yapıyor. Bunlar birbirlerine zıt oldukları için bunları birbirinden çıkarıyorum. Çocuklar değerlerini uzunluklarına göre dirençlerini yazdım. 3R'ye R dedim. Akımlarını, potansiyelleri eşit olacak şekilde dağıttım. Sonra sadece şurada gerisi formülde yerine yazmak. Başka bir şey değil. Buradan da çocuklar sıfır olduğunu gözlemliyoruz. Evet, devam edelim.
Şimdi bu da güzel bir soru çocuklar. O noktasındaki bileşke manyetik alan 12 Tesla demiş. Siliyorum bunları. Umarım yazmışsınızdır. Evet. Şimdi oradan hemen birisi diyecek, hocam yazmadım, yazmadım, bir durur musunuz diyecekti. Ben de duracaktım. Şu anda çocuklar öyle bir şansımız gerçi yine var ama iş işten geçti. Şimdi bunu yine büyütelim çocuklar. Evet. Şimdi bu akımların burada meydana getirdiği manyetik alanın şiddeti 10 kök 2 Tesla'ymış çocuklar. BO 10 kök 2 Tesla. Ve burada tabii soru ne soruyor? Bir ona bakalım. Oluştuğu X çemberinden geçenin O noktasında oluşturduğu, evet. Yani şu arkadaşın burada oluşturduğu şeyi soruyor. Manyetik alan şiddetini soruyor. Ama bileşkeleri 10 kök 2. Şimdi bu soru çok güzel bir soru. Bakın az önce de yapmıştık. Şu çarpı yani içeriye doğru gidiyor. Elimi yine böyle tutuyorum her zamanki gibi. Burada dolaşan kim? Burada manyetik alan. Bakın şöyle şu şekilde hemen bunu işaretini yazıyorum. Böyle geliyorum buraya nokta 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 geldik. Hemen ne olması lazım? Dik. Yani bu arkadaş kim? B'ye. Şimdi X burada dolaşan ne burada? Akım. Akım dolaşıyor. Baş parmağım manyetik alanın yönünü gösterecek. Yani sayfa düzleminden içeri doğru olacak. Yani çocuklar B'ye buysa şu siyah kalemle gösterdiğim çocuklar B'ye ise şu maviyle gösterdiğimde BX olacak. Yani bu arkadaşlar birbirlerine ne olacak? Dik olacak. Öyle mi? Çok güzel bir soru. Peki hemen bunu da şöyle 3 boyutlu çizmeye çalışıyorum. Aralarındaki açı 90 derece. Bu da BX şeklinde olacaktır. Şimdi hem BY'nin hem de BX'in O noktasında oluşturduğu değerleri yazmaya çalışalım. Çocuklar B'ye yazıyorum. Şu arkadaşı yazıyorum. K 2 tane 2i bölü 2R. Buradan da K 2 tane i bölü R şeklinde gelir. Değil mi? Doğru yazdığımızda bir daha dikkat edelim. K 2 tane 2i bölü 2R. Şimdi BX'e bakıyorum. BX K şimdi çember şeklinde olduğu için 2 pi i bölü 3 bölü R şeklinde yazıyorum. Şu pi'ye 3 alın diyordu. Az önce gördüm. Buradan da 2, yine K 2 tane i bölü R. Dikkat ederseniz bunların ikisi de aynı çıktı. Zaten aynı çıkmasaydı biraz işlemimiz uzun sürerdi gibime geliyor. Onun için şuna dersek buna da ne diyeceğiz? B diyeceğiz. Yani ikisi de aynı değere sahip oldu büyüklük olarak. Mesela sorsa ki size X ve Y'nin manyetik alan şiddetleri birbirine eşittir dese yanlış. Niye? Çünkü bunlar vektör. Büyüklükleri aynıdır. Yönleri farklı. Onun için onlara da dikkat edeceğiz. B kök 2 değil midir ikisinin bileşkesi? Buradan da bize O noktasının manyetik alan şiddeti 10 kök 2 şeklinde vermişti. Buradan kök 2'ler sadeleşirse B'mizin herhangi birisinin X'inkini soruyordu. Y'ninkini de sorsaydı aynı cevap olacaktı. Yani cevabımız 10 Tesla olarak karşımıza çıkar diye düşünüyoruz. İnşallah anlaşılmıştır dostlar. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Çocuklar valla çok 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 önemli bir yere geldik. Sanırım bu aksaklıklardan dolayı da zamanımız da azaldı. Çünkü diğer hocalar da bekliyor. Buradan yine devam edeceğim ama şuradan biraz bahsedeyim. Çünkü şu arkadaşın herhalde olmadığı bir yer, elektronik devrelerde özellikle bu akım makaraları olmadığı bir yer yoktur. Çok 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 önemlidir çocuklar. Biz yine bir girişgah yapalım, girizgah yapalım daha doğrusu. Sonra yine buradan devam ederiz. İşte elimizi böyle tutmanın keyfi burada. Bakın elimizi böyle tuttuğumuz zaman burada yine manyetik alanın yönünü çok rahatlıkla bulabiliyoruz. Yani bakın şurada I, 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 I şeklinde geçiyor. Doğru mudur? Şimdi burada dönen kim? Akım. Akım dönüyorsa elimi şöyle tutuyorum çocuklar. Akımın dönme yönünde tutuyorum. Şu baş parmağım neyi gösterecek? Manyetik alanın yönünü gösterecek. Yani burada çocuklar manyetik alan şöyle olacaktır diyoruz. Peki dışarıda nasıl olacaktır? Yani bu şu şekilde içeride böyle oldu ya. Dışarıda da şöyle çocuklar ne yapacaktır? Dönecektir. Aynen. Biz az önce ne demiştik çocuklar?
Manyetik alan çizgilerin başı sonu yoktur. Kapalı eğriler şeklindedir. Bu yüzden de çocuklar bunlar bakın böyle kapalı eğriler şeklinde çiziliyor. İçeride şu şekle göre sola doğrudur. Mesela burada adamlar çok has güzel vermişler. Mesela buradaki şeylerimizi. Burada da aynısı şekildeki gibi. Mesela şuna bakalım. Şöyle bakın, kalemi tutuyorum. Kalemi tutuyorum. Yine şurada bakın dört parmağım akımın yönünü gösterecek şekilde tutuyorum. Baş parmağım yine manyetik alanın yönünü gösterecektir. Aynen şekildeki gibi. Şimdi bunları hani bir tekrar edeyim diye, yani böyle üzerinde bir durayım diye, böyle kulak dolgunluğu olsun diye söyledim. İnşallah buradan yine devam edeceğiz. Hepinizi çok öpüyorum. Sağlıklı günler yaşayın. İnşallah yine görüşürüz. Bu hastalıktan, bu sıkıntıdan kurtuluruz. 10 dakika sonra sanırım biyoloji dersiniz var. Hepinizi çok sevdiğimi söyleyebilirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.